Bebekle kamp yapılır mı?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade
Bebekle kamp yapılır mı?
away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ormanda karşılıyoruz sizi ve Yade. Merhaba de.
Arkadaşlar uzun zamandır gitmek istediğimiz yere geldik. Bebekle kamp yapılır mı? Siz ne yapıyorsunuz diyenler vardı. Gerçekten de <laughs> onu test etmeye geldik ama şu anda ilk izlenimlerimiz gerçekten çok zor.
Bakalım yapılıyor mu <laughs> dedik.
Yani e, Yade'nin yürüyüm, yürümüyor olması birazcık dezavantajlarından biri.
Evet.
E, konuşmak istiyorsun galiba. Yok, yemek istiyorsun. <laughs> Anlaşıldı. E, Yade yürümediği için birazcık zorluk yaşıyoruz. İlk izlenimlerimiz aslında bizi en çok bekleyen tehlike ne biliyor musunuz? Biz, hatta ben onu alayım, sen yavaş yavaş dediğim yere doğru git. Arkadaşlar biz yaklaşık iki yıldır kampta kalmıyoruz, doğru mu Arzu?
Ha, çadır meselesi.
Evet, çadır meselesi.
Gelip.
Şöyle bir durum var.
Bizim iki senedir çadırımız balkonda ve durumundan haberimiz yok.
Yani biz o balkonu yıkıyoruz, o çadır orada kalıyor. Üşengeçlikten dolayı ne olduğunu hiç bilmiyoruz. Onu çok merak ediyoruz. İnşallah çadır vardır yerde. Yoksa arabada mı kalacağız, yoksa geri mi döneceğiz? Bence geri döneceğiz. Yani o kadar da değil. Arabada kalmayız. Evet diye düşünüyorum. İnşallah çadır duruyordur. Şimdi onu da kurarken çekeriz. Biz neredeyiz bu arada?
Şu anda Erikli Şelalesi kamp alanındayız. Daha önce de buraya gelmiştik ve çok beğenmiştik geldiğimizde. Ee, yine çok güzel ve kalabalık kamp sezonu başlamış. Ve orman içinde şu an soğuk diye beklersin ama gayet de hava güzel.
Bence Yade'den alalım onu. Mikrofon.
Ya hadi.
Yade mikrofon gidiyor. Başka ekipmanımız yok.
Bırak anneciğim. Ayıp.
Sponsorumuz yok bizim.
Aa.
Yade. Heh, tamam. O zaman bir çadırı kuralım arkadaşlar. Sonra burayı anlatırız. Erikli, e, burada Çifte Şelale diye mi geçiyordu ismi?
Evet.
E, Erikli Çifte Şelale'deyiz. Çok merak ediyorum. Çadırı bir hemen kuralım hatta. Hemen. Hadi bakalım.
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet, çadır kurulumumuz bitti. Zor da olsa başardık bunu. Bir takım zorluklar yaşadık ama sonunda e, bitti. Şimdi Yade ve Arzu'yu ziyaret etmeye gidiyorum. Bakalım neler yapıyorlar çadırın içinde. Şöyle çadırımızı açalım arkadaşlar. Yade. <laughs> Evet.
Evet. Yade'nin keyfi gayet iyi.
Bir dakika. Şöyle ben de geleyim. Şimdi bir dokuz aylık bebekle buralara, evet onu da söylemesen olmaz zaten.
dokuz ay yirmi yedi gün. E, on aylık olmuş yani. Evet. on aylık oldum de.
Buraya geldiğinde itiraf et, bence hiç e, beklemediği kadar zordu.
Hiç mutlu değildim açıkçası. Çünkü bir köpek faktörü, iki çok sinek var. Bu kadar sinek beklemiyordum. İyi ki o şeyi almışız. Bak onu gösterelim bence.
Arkadaşlar reklamını reklamını da yapalım.
Hem de doğal
Siveno'nun sivrisinek ve kene kovucu spreyi.
ve kene kovucu. Bir de biliyorsunuz bu sene kene çok fazla türedi yani her yerde.
Hemen şöyle gösterelim. Biz de korkuyoruz.
Şey, şöyle ilk, ilk iki saat yüzde yüz koruma etkisi garantisi veriyor. Ben ne olur ne olmaz Yade'ninkini yeniledim hemen bir saat sonra.
Al bakalım. Çadırımızı kurduk. Birazcık zorlandık. Paslanmışız, itiraf edelim.
Evet ya, gerçekten iki yıldır çadır iki yıl olmadı galiba ama şey kurmadığımız için.
Şimdi arkadaşlar bebekle gelirken nereye dikkat etmemiz gerekiyor? Çok zor dedik.
Evet gerçi ama gerçekten yani bir ordu gibi eşya getirdik buraya.
Ne peki?
Yani Yade'ye şöyle şöyle bir uyku tulumu aldık.
Heh, uyku tulumunu böyle hatta yatarken de onu çekeriz.
Aynen.
Nereden aldık bu uyku tulumunu?
Bu uyku tulumu Uludağ e, şey şu Akut'un aslında şey hem de e, Akut'a destek oluyorsun bu ürünleri alarak.
Uludağ. Evet evet. Aynen öyle. Ve çok uygundu. İki ay önce aldık biz bunu.
İ- İki aydan fazla oldu belki de iki yüz iki yüz otuza falan aldık galiba.
Ne kadardı hatırlıyor musun?
Şu an nasıl fiyatları bilmiyorum. E, eksi sekiz dereceye kadar da garanti veriyor.
Çok yakın.
Yani eksi sekize
Yani uyku tulumu olmadan asla bir kamp yapılmaz.
ya bebeğe kesinlikle gerekiyor. Hadi biz kendimiz hani çok gitmiyoruz diye idare ediyoruz ama bizim de kesinlikle
Ya hadi şu anda neler yapıyor çadırda görmeniz lazım.
kendimizi almamız gerekiyor bizim de aslında.
Biz daha önce video çekmiştik hatırlarsınız. Onu da hemen şöyle bir yere koyuyorum. Kamp yaparken dikkat edilmesi gereken unsurlar diye. İşte ne yanınıza ne almanız gerekiyor diye.
Evet.
Şimdi ona eklemeler yapalım. Ee, bebekle gidiyorsanız mutlaka bebeğin uyku tulumu olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Ee,
Su termosu, normal yemek termosu hepsini getirdim. Çünkü zaten sabah Yaden'in yemeğini hazırlayıp koymuştum. Onu yanımda getirdim.
hı hı.
Gayet sıcaktı pankekleri.
Yani termos olmadan çıkmak zor.
Aynen yani şöyle bir de bunun dönüş yolu da olduğu için hani biz biraz evden uzak bir yere geldik. Yine burada yemeğini hazırlayıp giderken götürürüm, yolda yediririm gibi düşündüm.
Hı hı.
E, su matarası da havalar çok ısındığı için lazım.
Biz buraya gelmeden önce Bursa'da hava otuz beş dereceydi. Şu anda geldik, e, üşümüyoruz ama çok böyle güzel bir eser ya.
Çok güzel serin değil mi?
O serinlik var şu anda. E, Ama gelirken yanımıza mutlaka hırka, işte e, gece yatarken e, battaniye aldık.
Evet ve iadeye de e, yine ben ceketini getirdim kalın.
Yade'ye ne aldık?
Yine uzun kollu kıyafetler getirdim. Bursa'dan çıkarken kısa kolluyla geldi çünkü çok sıcaktı, araba da sıcaktı.
Evet, yade yatacak mı? En büyük durumlardan bir tanesi bu. Çünkü biz güzel güzel mangalımızı yerken rahatça
Ya ş- bir de şöyle Yade deli gibi yatan bir çocuk. Yani bir sağa dönüyor, bir sola, ayaklar havada.
uyku tulumunda olabilecek mi diyorsun?
İşte en en merak ettiğim şey uyku tulumuyla nasıl yatacak?
Ha. Peki. O zaman biz şimdi birazcık hazırlık yapalım arkadaşlar. Ee, tekrardan görüşmek üzere.
Evet, gördüğünüz gibi doğası çok güzel buranın. Ormanın tamamen içindesiniz. En güzel yanlarından biri platformların çok olması. Platformları çadırlarınızı kurabiliyorsunuz. İsterseniz, e, akarsunun kenarına kurabilirsiniz. Su sesleriyle uyuyabilirsiniz. E, tesis hakkında şunu söyleyebilirim. Tuvaletleri çok temiz. E, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kendi çadırınızda konaklama yapabiliyorsunuz. Kişi başı, e, doksan T L bir ücreti var. Onlar size çadır ayarlamıyor. Evet, kuş sesleriyle şöyle sizi yalnız bırakayım. Kahvaltılar yapıldı. Her şey yolunda. Artık gitme vakti geldi. Evet, nasıl geçti?
Evet, dün neler yaşadık onlardan bahsedelim. Gece gerçekten çok soğuk oldu. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Normalde on altı on yedi derece gibi gösteriyordu sıcaklığı ama imkansız, kesinlikle dört beş dereceye kadar düştüğünü düşünüyorum sıcaklığın. Ee, Yade ilk başta uyku tulumunun içine ellerini sokmak istemedi. Sonra gece üçte uyandı. Herhalde üşüdüğü için <laughs> uyandı. Sonra evet.
Buz gibiydi ya çocuk gerçekten. Neyi unuttuk?
Yade'ye bere almayı unutmuşum yanıma. Kafası üşümüştü. Ee, sonra biz üçten sonra Yade'nin ellerini zorla soktuk uyku tulumunun içine ve üçten sonra çok rahat uyudu gerçekten.
O zaman sana soru. Kamp mı yoksa bungalov mu?
Kesinlikle ç- kamp, çadır. Çünkü şöyle bir şey, ben buradaki bütün eşyalar bize ait olduğu için her şey daha rahat hissediyorum kendimi ki muhtemelen sen de öyle düşünüyorsundur.
Ben de aynı fikirdeyim ama gittiğimiz bungalovla da alakalı olabilir.
Ya bi- bilmiyorum. Geçenki bungalovda biraz rahat edemedim. Bir de ş- çünkü çok gıcırdıyordu. Yukarı çık aşağı in. Bir de belki Ramazan'ın da etkisi vardı. Hani oruç falan filan.
Ben çadırdan daha çok zevk alıyorum. Çünkü ormanın içinde uyanıyorsun. Bir de şey avantajımız oluyor. Yani Yade orada uyurken mesela biz rahatça oturup çayımızı içebiliyoruz. Hani ağlasa hemen duyarız gibi.
Bu arada yeşil bilekliklerinden de bahsedelim arkadaşlar. Bunları arabayla girerken işte görevli veriyorlar.
Evet.
Burada olduğumuzu anlayabilmeleri için. Yoksa kaçak e, misafir girdiklerinde e, ayırt edemiyorlar. Bebekle kamp yapılır mı?
Bence yapılırmış.
Bence de yapılır. O zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kapat bakalım videoyu.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanala abone olun ve arkadaşlarınızla da paylaşın. Hoşça kalın.
Watch your blue eyes fade to gray.